Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Umarım güzel gidiyordur çalışmalar. Topluluk kısmında, gönderiler kısmında böyle değişik, biraz sağlam, orijinal sorular paylaşıyorum arkadaşlar. Onlara da bir bakarsanız, çözerseniz iyi olur. Bu arada beğeni yapmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Etkileşimimiz artsın, daha çok insana ulaşalım diyoruz. Yine bir TYT denemesi, yine 3D yayınlarından kaçıncı? 34. deneme arkadaşlar. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Bundan sonra MSÜ sorularını ve TYT, eski TYT, çıkmış TYT sorularını çözüp serimizi bitireceğiz. Peki soru 1'e bakalım. Diyor ki böyle bir uygulama vardır. Burada diyor doğru işaretlendiği zaman butonlar yeşil renge dönüşüyor. Yukarıdakilerden hangi ikisi türetilmiş niceliktir? Türetilmiş nicelik. Şimdi biz biliyorsunuz fizikteki büyüklükleri temel ve türetilmiş olarak ikiye ayırıyorduk. Temel büyüklükler neydi? Bunları bilmemiz gerekiyordu hatırlarsanız. Kısa muz olarak kodluyorduk. Kısa muz, kısa zoom. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım, elektrik akımı, akım şiddeti, madde miktarı, mol, uzunluk ve zaman. Bunların birimlerini de bilmemiz gerekiyordu. Hatırlarsanız kütlenin birimi neydi? Kilogram. Işık şiddetinin birimi kandela. Sıcaklığın SI'daki birimi, buradan iki kere soru sordular. Kelvin. Akımın birimi amper. Madde miktarı mol. Uzunluğun SI'daki birimi metre, zaman SI'daki birimi saniye. Bunlardan yararlanarak elde edilen yeni büyüklüklere ne diyoruz? Hız gibi büyüklük, basınç gibi, manyetik alan gibi, diğer büyüklüklere de enerji gibi, basınç gibi şeylere türetilmiş büyüklükler diyoruz. Bu ne? Newton, kilogram, saniye, kalori, amper. Bunlardan hangileri diyor? Türetilmiştir. Türetilmiş niceliklerdir diyor. Buna göre soruyu çözebilirsiniz. Soru 2'ye bakalım. Gaz, sıvı ve bir cisim bu şekilde dengede. Diyor ki şuraya kadar itiyoruz. Yani bir kuvvet ile şu L noktasına kadar itiyoruz. P gaz, içerideki buradaki gazın basıncı nasıl değişir? PA, A noktasındaki su basıncı, sıvı basıncı nasıl değişir? PY, yer, kabın komple içindekilerle birlikte bizim uyguladığımız kuvvetle birlikte yere yaptığı basınç hangileri diyor? Artar. Evet. Şimdi gazların basıncını nereden yorumlayabiliriz? PV param varsa ne rahattan yorumlayabiliriz. Basınç sıcaklık ile doğru orantılı, madde miktarıyla doğru orantılı, hacim ile ters orantılıdır diyoruz. R zaten sabit. Gazın basıncı acaba ne olur? Yere yapılan basınç. Şimdi ilk başta yere piston, işte gaz, su, X cismi kap komple ağırlığı nedeniyle basınç yapıyordu. Sonra yukarıdan ittirdik aşağı doğru. Yere yapılan basınç ne olur? Şimdi yere yapılan basıncı bir katı basıncı olarak ağırlık bölü taban alanı olarak düşünmek lazım. Taban alanı şurası S dersek. Kuvvet geldiği zaman ne olur? Onu düşünmek lazım. Burada su basıncında biraz hata yapılabiliyor. Sıvıların basıncı nasıl bulunur? A noktasının derinliği.
Şu mesafe derinlik. HDG sıvının basıncını bize verecektir. A noktasının derinliğinde bir değişiklik olur mu? Öz kütlesi zaten, yerçekimi ivmesi zaten sabittir. Şimdi arkadaşlar pistonu sıkıştırdığımız zaman bu gazın bu cisme uyguladığı bir kuvvet olacak yukarıdan aşağı, bir basınç olacak. Peki bu su, bu gazın basıncındaki değişimi ne yapar? Bu su, hani sıvılar, Pascal prensibi, kendilerine uygulanan basıncı aynen her yere iletirler. Dolayısıyla buradaki uygulanan basınç kuvvetlerini veya işte basınçları bu vektör olarak çizilenler kuvvettir. Basınç çünkü skalerdir. Vektör olarak çizilmez. Bu basıncı her yere iletecek mi? X'in altından da bir kuvvet, sağından solundan da bir kuvvet, bir basınç olayı değişecek mi? Ona göre H'ın değişip değişmeyeceğini yorumlayabilirsiniz. Buna benzer yine bir ÖSYM sorusu var idi. Soru 3'e bakalım. Böyle bir kap var, içinde bir miktar suyla ve sağa doğru bir kuvvet ile itilmiş. Duvarla arasında bir sürtünme var. Bu sürtünme nedeniyle, hatta sürtünme kuvvetini şöyle yukarıya doğru Fs olarak gösterelim. Bu sürtünme nedeniyle durgun kalmış, dengede kalmış. Tabi bu kap içindeki suyla birlikte bir ağırlığa sahip. Aşağıya doğru bir mg ağırlığa sahip. Bir de duvarın bir tepkisi vardır. Duvarın tepkisi etkiye tepkiden dolayı şu F kuvveti kadardır. Evet, yani cisme etki eden kuvvetleri bu şekilde göstermiş olduk. Cisim dengede olduğuna göre F neti ne olmalıdır? F net sıfır olmalıdır. Yani sağ olan kuvvetler, sol olan kuvvetler birbirini dengelemeli. Yukarı olan kuvvetler, aşağı olan kuvvetler de birbirini dengelemeli. Yani sürtünme kuvveti ağırlık kadar olmalı. Şimdi diyor ki şu işlemler yapılıyor. Sürtünme kuvveti ne olur? Artar, azalır, değişmez. 1. Kaptaki su boşaltılıyor. Kaptaki su boşalırsa ağırlık ne olur? Azalır. Bu ağırlığın azalması acaba sürtünmeyi nasıl etkiler? 2. K kabına yatay doğrultuda uygulanan kuvvetin şiddeti F arttırılıyor. Kuvveti arttırırsak ne olur? Tepki kuvveti de artacak mıdır? Artacaktır. Evet. Burada arkadaşlar şunu da düşünmek lazım. Şimdi dengedeki bir cisim, durmakta olan bir cisim olabilir. Buna etkilenen sürtünme kuvveti Fs eşittir K çarpı N. Zeminin tepki kuvvetiyle hesapladığımız şey bu sürtünmenin alabileceği maksimum değerdir. Mesela diyelim K çarpı N'den 10 Newton hesapladık. Buna sağa doğru diyelim ki 3 Newton uygularsak sürtünme kuvveti buna ters yönde 10 Newton olmaz. O da 3 Newton olur. Çünkü denge durumunda, durma durumunda F net 0 olmalıdır. Sağa doğru 3 Newton varsa sola doğru da 3 Newton olacak ve durmaya devam edecektir. Ancak kuvvetimiz 10 olursa sürtünme 10 olur. 5 olursa sürtünmemiz 5 olur. Mesela kuvvetimiz sürtünmeyi yendiği zaman hareket gerçekleşir. O zaman da ne diyoruz? Kinetik sürtünme kuvveti diyoruz. Evet. Buradaki dengeden F net'in 0 olmasından yararlanarak soruyu çözmek lazım. Cevabınızı buna göre işaretleyin arkadaşlar.
Soru 4'e bakalım. Diyor ki bu iki kişi, K kişisi, L kişisi, bunlar koşuyorlarmış. Aralarındaki uzaklık 0-2 T zaman aralığında değişmemektedir. Yani 0'la mesela 2 dakika, ilk 2 dakikada değişmiyor aralarındaki mesafe. Bu böyle koşuyor. Bu da böyle koşuyor. Ve aralarındaki mesafe değişmiyor. Yani bu mesela atıyorum 2 metre koştuğu zaman bu da 2 metre koşuyor demektir. Yani mesela T eşittir 1 saniyede 2 metre koşuyorsa bu da T eşittir 1 saniyede 2 metre yol alıyor demektir. Hız. Hız neydi? Hız vektörel bir büyüklüktür. Yer değiştirme bölü zaman ile bulunur diyorduk. Yönü var. Kesinlikle eşittir. Sürat nasıl bulunuyordu? Skaler hız. Yol bölü zaman. 1 saniyede alınan yol. X bölü T ile bulunuyordu. Kinetik enerji nedir? Kinetik enerji sadece bir K ile gösterilebilir. 1 bölü 2 çarpı M çarpı V kare ile süratin karesi çarpı kütle ile bulunabilir. Kesinlikle eşittir soruları nasıl çözeriz? Bunları çürüterek. Mesela şöyle, yani mesela bunları çürütmeye çalışmak ne demektir? İşte hızlarının eşit olmayacağını mesela eğer ispatlarsak kesinlikle eşittir diyemeyiz. Kinetik enerjileri niye eşit olsun ki falan? İşte kütleleri aynı mı? İşte süratleri aynı mı gibisinden düşünebiliriz. Kesinlik sorularında böyle yaklaşımlar düşünülebilir. Soru 5'i okuyun arkadaşlar. Diyor ki işte bu çay sıcak diyor. Yani özetleyecek olursak. Bu çay ona göre daha soğuk diyor. Mesela ılık diyelim. Buna göre hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi K bardağındaki su moleküllerinin ortalama kinetik enerjisi. Ortalama kinetik enerji ne demektir? Neyi anlatır bize? Neyi tasvir eder? Neyin tanımıdır? Sıcaklığın tanımıdır. Sıcaklık ortalama kinetik enerjinin bir ölçüsüdür. Bir maddenin sıcaklığı arttırıldığı zaman tanecikleri daha hızlı titreşerek daha büyük kinetik enerjiye ortalama olarak daha büyük sıcaklığa, kinetik enerjiye sahip olurlar. K bardağındaki çayın ısısı. Bir maddenin ısısından bahsediliyor burada. Şimdi ısının ne olduğunu hatırlayalım. Bir madde bir başka maddeye diyelim ki dokunduruluyor. Sıcak olandan soğuk olana geçen enerjiye biz ısı diyoruz. İkisinin arasındaki bu transferde geçen enerjiye ısı diyoruz. Şimdi burada demiş ki A'nın ısısı demiş. A'nın ısısı, A'nın sıcaklığı, A'nın iç enerjisi. Acaba hangisi daha doğrudur? Oda sıcaklığına bekletilen K'nın iç enerjisi zamanla azalır. Oda sıcaklığı yaklaşık işte 25 derece falan. K'nın iç enerjisi, K sıcak işte 80-90 derecelerde filan. İç enerjisi zamanla azalır mı? İç enerji nasıl azalır artar? Bir maddeye ısı verirsek onun iç enerjisi artar. Veya madde dışarıya ısı kaybederse iç enerjisi azalır. Bu şekilde düşünebiliriz. Evet. İç enerjiden birazcık daha bahsedelim. Bir maddenin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamıdır. Sıcaklığı artan maddelerin iç enerjisinin arttığını söyleyebiliriz. Mesela hal değiştiren maddelerin işte şeyken, mesela katıyken sıvıya geçen maddelerin yine iç enerjileri artar, potansiyel enerjileri artar. Sıvıyken gaza geçenlerin, gazken plazmaya geçenlerin yine iç enerjileri artar diyebiliriz. Çünkü bunlar ısı alarak gerçekleşen şeylerdir zaten. Evet. Buna göre cevabınızı işaretleyin arkadaşlar.
Soru 6'ya bakalım. Işık şiddetleri eşit. Arkadaşlar önemli bilgileri okurken yuvarlak içine almalısınız. Altını çizmek bile yetmeyebiliyor. K eski tip lamba, akkor lamba. İçinde filaman olan, işte ısınarak etrafa ışık da yayan, ısı da yayan, çok miktarda ısı yayan bir lamba. L ondan sonra gelen tasarruflu lambalar, floresan lambalar, içindeki gaz yardımıyla aydınlatan. M'de ise son teknoloji, şu anda kullandığımız LED lambalar. En az ısınma sağlayan, en az böyle enerjinin çoğunu en az kayıpla sağlayan, enerjinin çoğunu işte ışığa çevirebilen lambalar. Bunların güçlerini vermişler ve günlük kullanım sürelerini vermişler. Bununla ilgili sorular. Şimdi elektriksel gücü hatırlayalım. Elektriksel güç ve nasıl bulunuyordu? VIP. Şöyle tersten VIP diyebiliriz. Bir şeyin lambanın veya bir şeyin akımı çarpı onun gerilimi bize gücü veriyor. Enerjiyi hatırlayalım. E vitamini V çarpı I çarpı T. X yani T de süre, çalışma süresi. Dolayısıyla E ile P arasında şöyle bir ilişki vardır. E eşittir P çarpı T'dir. Enerji güç çarpı zaman. Çünkü güç dediğimiz şey zaten bir saniyede işte tüketilen enerji veya üretiyorsa üretilen enerji veya yapılan iş. Bunlar hepsi gücü verir bize. Peki verim. Verimde tabii kaybın az olması lazım. Verimli olma. Mesela hangisi daha çok enerji harcar? Bir saniyede bu 60 joule enerji harcıyor. Bu bir saniyede 15 joule enerji harcıyor. Bir saniyede 8 joule enerji harcıyor ve güçleri bu şekilde oluyor. Acaba hangisi verimlidir? Yani enerji kaybı en az olan en verimlidir. Burada enerji kaybımız ısıya dönüşüyor. Isıyı en az yayan etrafa en verimlidir diyebiliriz. Günlük enerji tüketim miktarları eşittir. Enerji tüketim miktarlarını E eşittir P çarpı T'den güç çarpı zamandan bulabiliriz, hesaplayabiliriz. Aynı enerjiyi en uzun süre hangisi kullanır gibi üçüncü bir öncülümüz var. Evet, acaba cevap nedir? Gerisi sizin için kolay. Evet, yedinci sorumuz bir optik sorusu. Gölge ile alakalı bir soru. Işığın doğrusal yayıldığını gösterir gölge. Şuradan bakan bir göz. Burada bir engel var. Saydam olmayan bir engel. Bunun arkasındaki büyükçe bir lambayı nasıl görür? Bir defa böyle göremez. Çünkü mesela şuradan çıkan bir ışık işte buraya çarpar ve göze gidemez mesela. Acaba nasıl görür? İşte burada mesela delik olmadığını gösteriyor. Şimdi gözün görmesi nasıl gerçekleşir? Eğer bir noktadan çıkan bir ışık göze geliyor ise göz o noktayı görecektir. Buradan çıkan da yine göze geliyorsa göz onu görecektir. Mesela şuradan çıkan işte şuraya çarpıp onu engelleyecektir ama biraz kenarından geçen mesela şu delikten geçip göze ulaşabilir. Mesela şu yukarıdan gelen şu ışın, bakın çizmişler, buraya denk geliyor. Yani engele denk geliyor. Göremez. Mesela şöyle bir şey düşünebilirdik. Bu engel eğer mesela lamba daha büyük olsaydı ne kadar yer kapatırdı? Şöyle bir şey kapatırdı. Yani lamba daha büyük olsaydı bu kadar kapatırdı ve içi delik olmasaydı burayı kapatırdı bu şekilde. Peki içi delik olunca ne olacak? İçindeki delikten dolayı şurada bir miktar Oradan bir ışık girmesi olacak. Bunu da sarıya boyayalım. Buradan ışık girdiğine dair, işte arkasındaki lambayı gördüğüne dair. Acaba nasıl olur? Evet. Sorularımız bunlar arkadaşlar. Kırmızı seri. Biraz şeyin 3'lerin zorladığı sorular. Bakalım full yapabilecek misiniz? Peki cevapları okuyalım. 1 Ceyhan, 2 Ceyhan, 3 Bursa, 4 Adana, 5 Denizli, Edirne, Edirne. Evet. Yapamadığınız soruları muhakkak doğrularını öğrenin arkadaşlar. Doğru yanlış cevaplarınızı yorumlarda yazabilirsiniz. Peki kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.